Abi benim bir şekilde bu eğlence kanalını böyle uçurmam lazım. Böyle YouTuber gibi gözükmem lazım. Eğlence vlogları falan böyle şeyler yapmam lazım ama o patlayacak şeyi bir türlü bulamıyorum.
Video fikri mi arıyorsun abi?
Evet abi böyle patlasın.
Büyük, orta, küçük.
Abi o yapıldı. Çok iyi ama o yapıldı.
Tamam tamam, bir, bir geceyi bir yerde geçirmek.
Ya onu da yaptım daha.
Birisi gibi, bir meslekli gibi geçirmek ama.
Daha klişe. Böyle her YouTuber'ın yaptığı var ya, böyle milyon olmalık böyle, anladın mı?
Milyon.
Bu adam diğer YouTuber'lardan. Hani anladın mı? Böyle onların arasına karışmam lazım. Aradan çıkmam lazım. Oh! Peki yaparız lan. Bak hazır bizim yeni şarkı çıkıyor. Tamam. Onunla bayağı uğraşıyoruz. Her şey mükemmel. O şarkıya böyle insanları bir gaza getirmemiz lazım.
O şarkıya.
Evet evet böyle onlara bir beklentiye sokmamız lazım. Bu Künefeden şarkı abi, evet.
Künefe.
Şimdi YouTuber'lar böyle çok izleniyor ya. Onlara diss atalım. Bak böyle etkileşim, anladın?
Tüm
Nasıl?
çok kötü fikir abi, olmaz öyle. İnsanların istediklerini yapman lazım.
Ne yapacağız?
İnsanların istediklerini. Senden mesela bir şey yapmanı istediler. Son videon neydi?
Bozuk parayla Ferrari kiraladım.
Ha tamam, şimdi ne dedin o videoda? Yorum atın dedin değil mi? Bozuk parayla ne yapacağım?
Evet.
Ne istediler senden?
Bozuk parayla onu al bunu al.
Şarkı yapalım bunlardan.
Bozuk parayla şarkı.
Bozuk parayla şarkı yapalım.
İyi lan. Ama bak yorumlardan şarkı yapacaksak abi olması gereken bir şey var. YouTuber'ların şarkılarında en çok ne var?
Ne var?
Bu arada abi aranjeyi de sen yapmadın mı master mixing falan he?
Abi.
Bir künefe söyle.
Tamam onu çözeriz. Bak çok az vaktimiz var. Bu şarkıyı bir üç dört saat içinde çıkartmamız ve klip çekmemiz lazım. Yapar mıyız?
Sütlaç.
Abi adama sütlaç söylesenize. Tamam abi bunu yapalım. Sütlaç söyleyin abi adama. Bu kadar bozuk parayla ne yapacağım ya? Otel odası kirala, bozuk parayla arsa al, bozuk parayla uçak bileti al, bozuk parayla doblo al. Enişte abi at al, abi at kirala, köyden inek al, bozuk parayla helikopter kirala, abi ev al, bozuk parayla ne yapacaksın anlamadım X'e, escort çağır, ohai, yelle bozuk para, let's go bozuk para hır, yelle bozuk para, let's go let's go bozuk para hır, yelle bozuk para, let's go bozuk para hır, yelle bozuk para, let's go let's go bozuk para hır. Muha ha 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 ah ha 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 oha ha muha ha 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 ah ha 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 oha oha muha ha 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 ah ha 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 oha ha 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 oha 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 muha ha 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 aha ha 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 oha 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 oha. Otel odası kirala, bozuk parayla arsa al, bozuk parayla uçak bileti al, bozuk parayla doblo al. Enişte abi at al, abi at.
Kirala. Köyden yine kal, bozuk parayla helikopter kirala. Abi ev al, bozuk parayla. Ne yapacaksın anlamadım X'e. Escort çağır, ohai. Yelle bozuk para, let's go bozuk para hır. Yelle bozuk para, let's go let's go bozuk para hır. Yelle bozuk para, let's go bozuk para hır. Yelle bozuk para, let's go let's go bozuk para hır. Muha ha ha ha, ah ha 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 ha, oha ha. Muha ha ha ha, ah ha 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 ha, oha oha. Muha ha ha ha, ah ha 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 ha, oha ha ha ha, oha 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 oha. Muha ha ha ha, ah ha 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 ha, oha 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 oha.